Dostlar selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bu dersimizde ürün piyasa analizi nasıl yapılır, nelere dikkat edilir bunları detaylandıracağız. Önceki derslerde incelediğimiz ürünün piyasası, ısıtmalı ceket piyasasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Her şeyden önce bilmemiz gereken, yani sıfırdan başlayan bir kişi olduğunuzu düşünerek bunu da eklemek istiyorum. Bir ürünün piyasasına nasıl ulaşılır? Ürünü tanımlayan keyword'ü kullanırız tabii ki bu noktada. Örnek veriyorum, ürün araştırma stratejilerinden herhangi bir tanesinde bu ürüne ulaştınız ve bu ürünün işte yüz otuz beş yorumla aylık bin beş yüz civarında bir satış gerçekleştiğini gördünüz. Peki bu ürünün potansiyel olup olmadığını nasıl analiz ederiz? Bunun için dediğim gibi piyasaya gitmemiz gerekiyor. Ürünün piyasasını da e, ürünün ana keyword'ünü kullanarak e, inceleyebiliriz tabii ki. Keyword konusu üzerinde e, farklı videoda konunun üzerinde duruyor olacağız zaten. E, burada piyasaya nasıl ulaşırız? Bunun bir altını çizmek istedim. E, genelde ürünü tanımlayan keyword ya da keyword öbeği e, ilk başta kullanılır zaten ya da markayı ekleyip sonrasında keyword öbeği e, kullanılır. Dilerseniz title'ı bir Türkçe'ye çevirip oradan da e, alabilirsiniz ısıtmalı ceket olduğunu. E, buradan da anlayıp daha sonrasında bunun İngilizce halini, e, keyword'ünü alıp piyasasını incelemek için kullanabilirsiniz. Veya bir diğer yöntem de e, Helium onun e, X-ray keyword özelliği var. Buraya tıkladığınızda bu A S I'nin, bu ürünün hangi keywordlerde satış yaptığını e, bizim karşımıza çıkartıyor. Bunun bize keyword çıkartabilmesi için tabii ki ürünün e, algoritmik olarak belli bir satışa ulaşmış olması gerekiyor arkadaşlar. Yani daha yeni satışa ulaşan bir üründe e, buradaki keywordler karşınıza çıkmayabilir. Burada da ana keyword olarak heated jacket'ı e, görüyoruz. Ortalama search'ü kırk dört bin civarında. E, buradan keyword'ü alarak veya üstüne tıkladığımızda da bizi buraya yönlendirir. E, keyword'ü alarak e, aratıyorum. E, arattığımızda yine search volume karşımızda. Burada ilk inceleyeceğimiz nokta e, ürün piyasasının keyword'ünde keyword'ün genel grafiğini incelemek arkadaşlar. E, bu neden önemli? Ürünün sezonluk bir ürün olup olmadığını e, veya yeni çıkan trend bir ürün mü, piyasası yeni oluşan bir ürün mü, e, bunları anlayabilmek için ürünün e, son bir yıllık grafiğini incelememiz gerekiyor. E, incelediğimiz ürün e, anlayacağınız üzere bir sezonluk ürün zaten. Kış sezonu için e, kullanılan ve yaz sezonunda doğal olarak hacmi ve aranması düşen bir keyword. Şu an bulunduğu noktada kırk dört bin civarında bir aranma hacmi var. Ee, geçen yıl top seviyesine baktığımızda beş yüz altmış sekiz bine kadar çıkmış arkadaşlar. Ee, o zaman şunu diyebiliriz. Henüz, e, maksimum search noktasına ve maksimum satış noktasına ulaşmamış bir keyword. Top noktasını ürünün satışının nereye gidebileceğini öngörebilmek için bilmemiz gerekiyor. Eğer yeni oluşan bir piyasa değilse, özellikle sezonluk ürünse kendi sezonunda nasıl bir, e, potansiyeli var bunu anlamamıza imkan tanıyor bu grafik incelemesi aynı zamanda. E, buradan, e, şu çıkarımı yapabiliyoruz. Şu anda, e, kırk dört bin civarında bir search var. E, top'ı işte yani bunun bir on katına, en az on katına kadar da, e, aranma hacmi ve talep artacağını, e, görmüş oluyoruz. Ona göre ürün piyasasını değerlendirmemiz gerekiyor baktığımızda. Bu olumlu ve pozitif bir şey. E, çünkü şurada ürünü incelediğimizde henüz yüz otuz beş yorumla, e, bin beş yüz civarında, e, bir satış elde ediyor. High ticket bir ürün, yani, e, oldukça yüksek fiyatlı bir ürün. E, buna yönelik bir talep var ve, e, gayet iyi bir ciroya sahip buna nazaran. Söylediğim gibi piyasayı incelerken ilk keyword'ün bir grafiğine göz gezdirmemiz gerekiyor. Burada, e, bizlere oldukça önemli veriler, e, sunuyor ve bu verileri nasıl kullanmamız gerektiği, nasıl incelememiz gerektiğini anlamış oldunuz arkadaşlar. E, şimdi elimde ilk olan veri hacmin, e, fazlasıyla yükseleceğini öngörebiliyorum. Hatta işte dediğim gibi on katına kadar, e, bu search çıkacak, bu hacim yükselecek. Ona göre buradaki rekabet durumunu ve potansiyelliği incelemem gerekiyor. Ürün piyasasında, e, yani burası bir müşteri, e, yapısı arkadaşlar. Müşterinin ürünü arattığında karşısına çıkan ilk sayfa. E, bu sayfada ilk önce, e, Amazon'un bir algoritması olarak bu, e, ilk sayfanın, e, en başında sponsorlu ürünler karşımıza çıkar. Burada sıfır yorumlu da olabilir, yüksek yorumlu da olabilir. Bu tamamen reklam çalışmasıyla alakalı. Biz piyasayı incelerken hemen sponsorluların altında bulunan ilk sütunla başlıyoruz. Çünkü, e, bunlar bu keyword'de en çok indekslenen, e, ürünler olduğunu bu şekilde anlamış oluyoruz. Yani bu keyword'ü yazan müşterilerin en çok satın aldığı ürünler bunlar olduğunu bilmeliyiz. Buradan aşağıya doğru, e, genel bir sıralamayla satışların paylaşıldığı müşteriler tarafından, e, işte tercih edilen ürün listelerine göre bu sıralamanın değiştiğini bilmemiz gerekiyor. Bunu ürün listesinin, e, keyword'deki indeksi olarak tanımlayabiliriz. Bir ürün listesi, yani belli bir A S I N ya da, e, parent A S I N bir keyword'de ne kadar çok satış yaparsa, ne kadar çok satış alırsa o keyword'den, e, o kadar ilk sırada, e, ilk sayfaya ve ilk sıranın yukarısına doğru, e, hareket eder, yükselir arkadaşlar. Bunun bilinciyle, e, ürün piyasasını inceliyoruz tabii ki. Bu konulara, e, Amazon'un, e, teknik noktalarda, e, işte terimler sözlüğünde zaten inceliyor olacağız. E, yani sıfırdan başlayanlar için o videoları zaten eklemiş olacağım. E, Sıfırdan terimlerle başlayarak bunların ön bilgisini oluşturarak buraları incelememiz gerekiyor tabii ki. Şimdi burada ilk dört ürünü inceleyecek olduğumuzda şu zaten bizim geldiğimiz ürün. Ee, ilk gözümüze çarpan, e, dikkat etmemiz de gereken noktalar e, satışı yapılan ürünlerin yorum adetleri arkadaşlar. Çünkü rekabeti en çok etkileyen iki unsurdan birisi ürün listesinin yorum adedi, bir diğeri de fiyatlandırmasıdır. Onun arkasına ürün görseli gelir. Ee, yani tabii ki birbiriyle bağlantılı noktalar. Hepsini birbirinden tamamen ayırt etmek mümkün değil. Fiyatın ne kadar e, ucuz olsa da ürün görselin kötüyse ya da e, yorum adedin iyi noktada değilse, iyi seviyede değilse geri dönüşümün buna göre düşük olacaktır tabii ki. O yüzden hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu incelememiz gerekiyor. Rekabeti ilk göz önünde bulundurduğumuzda tabii ki e, yorum adeti ve fiyatlandırma olarak incelememiz gerekiyor. Buradaki yorum adetlerini kontrol ettiğimizde e, önemli noktalar yorumlarda, yorum sayılarında bir dominasyon var mı? E, diğer ürün listelerine baskılayan ve bunlara çok uçuk farklar atan ürün listeleri var mı? Bunu görebilmek. Çünkü bu tarz listeler e, bazı piyasalarda ekstra dominasyon kurabiliyor. Diğer ürün listelerinin satışını e, engelleyebiliyor. Yani düşük satışlar almasına sebep olabiliyor. Bunu anlamaya çalışıyoruz aslında. Buradaki yorum adetlerini kontrol ettiğimizde e, düşük ve yüksek yorumlara sahip ürün listelerinin belli satışa ulaştıklarını görebiliyoruz. Ama şurada mesela en düşük adette on dokuz yorumlu bir ürün listesi var. Aylık yirmi iki adetlik bir satışa sahip. Bu doğrudan yorum adediyle değil, e, fiyatla alakalı da olabileceğini düşünebiliriz ya da modelle alakalı olabileceğini düşünebiliriz ama ilk veri olarak baktığımızda düşük yorumlu bir satıcının iyi bir satışa sahip olmadığını görebiliyoruz. Burada yüz altmış dokuz yoruma sahip bir ürün listesi var. Aylık doksan dört adet satıyor. Ee, incelediğimiz ürünün erkek versiyonu bu. Ee, yine binin üzerinde bir satış. Burada bin üzerinde yoruma sahip bir ürün listesi var ve beş yüz adetlik civarında bir satışı mevcut. Alt sıraya iniyorum. Alt sıradaki yorum adetlerine e, bir göz gezdirmek istiyorum. Burada e, şu zaten incelediğimiz markaydı yine. E, bir yorumla merge bir satıcı var. Bu e, bir noktada bestseller olmuş. Muhtemelen kategorisi bunlardan farklı bir kategoridir. Tamamen fiyat odaklı bir durum mevcut burada. Yani neredeyse onda biri civarında bir fiyatlandırma yaptığı için F B M satıcı olarak e, oradan bir talep yakalamış ve aylık üç yüz adetlik bir satışı mevcut. Totalde diğer varyasyonlarla birlikte sekiz yüz adetlik bir satışı mevcut. O zaman e, şunu diyebiliriz. Bu tarz bir piyasada e, müşteri aynı zamanda fiyat odaklı da hareket edebiliyor. Ne kadar bir yorumu da ve F B M de olsa e, tabii ki burada çok uçuk bir fiyat farkı var diğerlerine nazaran. Yine de bu çıkarımı yapabiliriz. Her piyasada olduğu gibi e, bu piyasada da fiyat e, müşteriler tarafından doğrudan tercih sebebi olduğunu e, söyleyebiliriz. Bu alt sırada da sponsorluları geçtikten sonra kırk yedi yorumla ve yedi yorumla e, organik sıralamalarda bir listeler mevcut. yedi yorumlu da henüz bir e, satış görünmüyor. Fiyat kaynaklı e, yine olumsuz bir durum söz konusu. E, kırk yedi yorumlu e, satış fiyatını da kontrol ettiğimizde e, seksen dokuz dolardan dört yüz otuz yedi adetlik bir satışa sahip bir liste karşımıza çıkıyor. Alt sıraya iniyorum ve oradaki satışları kontrol etmeye devam ediyorum. Burada on yedi yorumla yedi yüz civarında bir satış elde eden var ve fiyatı kontrol ettiğimizde ortalamanın altında bir fiyatlandırma yaptığını görebiliyoruz. Hemen yan tarafta yedi bin yorumlu bir, e, satıcı mevcut. Bu piyasayı ne kadar domine ediyor bunu anlamamız gerekiyor tabii ki. Fiyat olarak da ortalamanın üstünde bir fiyat belirlemiş ve, e, bununla birlikte bin iki yüz adetlik bir satışa sahip olduğunu görüyoruz. Şimdi burada en yüksek yorum adedine sahip listeyi görmüş olduk. E, eğer bu liste, e, tek başına işte beş bin, on bin, e, civarında bir dominasyon kuruyor olsaydı buradaki rekabet daha, e, olumsuz yönde bizi etkilerdi tabii ki. Potansiyellik olarak, e, olumsuz bir çıkarım yapmamız gerekti. Ama yedi bin yoruma sahip bir liste aynı zamanda burada incelediğimiz yüz otuz beş yoruma sahip bir listeyle aynı satışa sahip olduğunu, e, görebiliyoruz. Ondan dolayı hani doğrudan bir dominasyon, e, olmadığını söyleyebiliriz bu noktada. Burada sponsorluları geçtikten sonra iki adet ürün daha var. Bu, e, incelediğimiz ürünün aynı görseli aslında, yani manken aynı fakat farklı bir marka. E, yetmiş beş adet yorumla, e, Amazon'un verisi üç yüz, yine, e, binin üzerinde bir satış mevcut. Hemen yan tarafta yelek, e, modelinde bir tane ürün listesi var. yüz on altı yorumla yine, e, burada Helium on beş yüz altmış vermiş ama binin üzerinde bir, e, satış adedine sahip. E, bu düşük yorumla yüksek satışı incelediğimizde arkadaşlar fiyatın ne kadar etkili olduğunu görebiliyoruz aslında. Ee, yukarıdaki yedi bin yoruma sahip ürün listesi bin iki yüz satış bu fiyattan gayet iyi ama ş-, fiyatın da ne kadar etkili olduğunu bizlere, e, göstermiş oluyor aslında. Alt sıraya indiğimizde, e, burada da satışlar devam ediyor. Yorum adetleri yüz elli, üç yüz doksan, e, bin sekiz yüz ve yirmi iki olacak şekilde ürün listeleri mevcut. Mesela en düşük adetteki yoruma sahip aylık yetmiş dokuz adetlik bir satış elde ediyor. Ee, burada bin sekiz yüz yoruma sahip üç yüz altmış üç farklı bir model sunmuş. Daha kamuflaj, e, odaklı bir model. Diğer yandaki ürünü incelediğimizde, e, mesela altı yüz seksen bir adet ve satış fiyatı yüksek ama bir kupon da uyguluyor tabii ki. yüz dolar civarına geliyor. E, demek ki yorum adedi, e, üç yüz doksan civarında olması etkili ve modellemesi, fotoğrafı da incelediğimizde öne çıkan ve diğerlerinin dışına çıkan, farklılaştıran bir görsel olduğunu anlayabiliyoruz. Buradaki yüz elli yoruma sahip ürün listesi de dört yüz altmış iki adetlik bir satış gerçekleşiyor. Hemen aşağıya indiğimizde özellikle yelek tipleri de karşımıza çıkmaya başladı ve yorum adetleri yükseldi arkadaşlar. Burada satış adetlerini de bir şöyle kontrol edelim. on bin yorum adedine sahip ve üç binin üzerinde bir satış elde eden bir listemiz varmış mesela. Şu anda yorum ve satış olarak en büyük dominasyona sahip, en büyük paya sahip ürün listesi bu diyebiliriz. Bunu göz önünde bulundurarak ayrı bir noktadan değerlendirmemiz gerekecek. O yüzden yeni sayfada açtım bunu arkadaşlar. Diğerlerinde dört bin ve bin adetlik yorumlar mevcut. beş yüz seviyesinde, sekiz yüz seviyesinde satışlar mevcut. Burada da yine binin üzerinde bir satış mevcut. Aşağıya inmeye devam ediyorum. Buradaki satış adetlerini kontrol ettiğimizde üç bin yoruma sahip bir liste, on iki yoruma sahip bir liste, önceki ay listelenmiş zaten. on bir yoruma sahip bir liste ve iki yüz yoruma sahip bir liste. Tabii ki farklı standartlarda bunların her birisi arkadaşlar. Satış adetleri de bu şekilde bin civarında, yine üç bin yorumu olan bin civarında bir satışa sahip. Burada temel olarak ürün piyasasını, ürün listelerini, yorumlarını incelediğimizde yapabileceğimiz çıkarım şu oluyor arkadaşlar. Yüksek yorum adetlerine sahip ürün listeleri var. Aynı zamanda onların neredeyse onda biri civarında yorum adedine sahip ürün listeleriyle aynı satışı elde edebiliyorlar. Yani ilk başta incelediğimiz ürün listesinin yorum adedi yüz otuz beş civarındaydı ve binin üzerinde olan yorum adedine sahip ürün listelerinde de bu civarlarda bir satış görüyoruz. Yani burada satıştaki paylaşımda büyük bir dominasyon olmadığını görebiliyoruz. Yorum adetlerinde yukarı ve aşağı seviyelerinde genel olarak bir paylaşım mevcut ama bununla birlikte yorum sayısında bir bariyer var. Yani piyasada e, piyasa hedefinde satışlara ulaşabilmek için belli bir yorum sayısına sahip olmak gerekiyor. Bunu da bir diğer dersimizdeki X-ray özelliğiyle piyasa paylaşımı noktasında inceleme yaparak hangi ürün listeleri cirodan ne kadar pay alıyorlar bunların incelemesini yapacağız. Bununla birlikte böyle bir piyasaya girerken bizim sahip olmamız gereken yorum adedi ve girebileceğimiz yorum adedi belirli arkadaşlar. Buna göre çalışmaları planlamamız gerekiyor ki e, ürün piyasasında en e, maksimum seviyede iyi bir noktada pozisyonumuzu alabilelim. İlk etapta baktığımızda işte düşük yorum adetleriyle çok yüksek satışlar mümkün mü? Şurada mesela on yedi adetle yedi yüz civarında bir satış elde eden liste var. Bunun bu satışa sahip olmasının temel sebebi belki de işte fiyatlandırma olabilir. Buna nazaran X-Ray'de e, genel paylaşımı incelediğimizde biz e, doğal olarak belli bir yorum bariyerinin altında değerlendirmemiz gerekiyor. İşte elli adet altındaki ürün listelerinde paylaşım ne durumda? Oradan bize düşebilecek bir pay var mı? Bizim standartlarımızı karşılayabilecek pay var mı? Ve bu standartlar nelerdir? Onların e, incelemesini yapacağız. Bu dersimizde bir piyasaya girdiğimizde ilk göz önünde bulundurmamız gereken konuların ne olduğu üzerinde durduk. Yorum adetlerine ve satış fiyatlarına odaklanmamız gerektiğini görmüş olduk. Bu dersimiz şimdilik bu kadardı. Diğer derslerde görüşmek üzere.